Hani o senin kendi tarzın, kendine özgü yorumunla vedalaşırken senin sesinle vedalaşalım mı? Ne dersin Ali abi? Şöyle kısa bir şey söyler misin bize?
Olur.
İçinden ne geliyorsa bu sohbetlerden yani ne istersen sana bırakıyoruz.
Yeni bir şarkın da olabilir.
Bu sohbetin bir hediyesi olsun.
Gülümse hadi gülümse, bulutlar gitsin. Yoksa ben nasıl yenilenirim? Hadi gülümse, belki şehre bir film gelir, bir güzel orman olur yazınlarla. İklim değişir, Akdeniz olur. Gülümse, belki şehre bir film gelir, bir güzel orman olur yazınlarla. İklim değişir, Akdeniz olur. Gülümse. Tut ki karnım acıktı, anneme küstüm, tüm şehir bana küstü. Bir kedim bile yok, anlıyor musun? Hani gülümse. Dağlarım vardı, ırmaklarım vardı, çakıl taşlarım vardı benim. Ama sen başkasın, anlıyor musun? Başkasın. Dağlarım vardı, ırmaklarım vardı, çakıl taşlarım vardı benim. Ama sen başkasın, anlıyor musun?
başkasın.
Sen de başkasın yorumunla, düşüncenle, karakterinle.
Yüreğine sağlık. Bambaşka bir yorum geldi Gülümse'ye.
Evet.
İnşallah Sezen verir.
Evet.
Akustik bir versiyon olarak yorumlarsın. Senden de bir farklı bir gülümse dinlemiş oluruz. Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Allah yar ve yardımcın olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet.
Sizin güzelliğiniz Ali Bey.
İzleyenlere, izleyecek olanlara.
Sürçülisan ettiysem affola. Hakkınızı helal edin.
Evet.
Çok keyifliydi.
Hoşça
Çok teşekkür ediyoruz Bayhan kırmadığın için. Efendim hoşça kalın.
Ben selamlar.